Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nixa. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk videosunda karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz ve e, ilk videoda böyle çerez bir oyun oynamak istedim. Yani Brawlhalla'yı seçtim bu yüzden. E, hemen ödülü gelmiş, şunu alalım. E, bu kanalda arkadaşlar elimden geldiğince e, size şey yapacağım. E, oyunları göstereceğim yani. E, elimden geldiğince farklı oyunlar, eğlenceli oyunlar oynamaya çalışacağım. Strateji olsun, ne bileyim aksiyon olsun. Elimden geldiğince böyle oyunlar oynamaya çalışacağım. E, ve sizinle birlikte bu kanal büyüsün. Daha çok kişiye hitap edelim. Ne bileyim oyun oynama imkanı yoksa arkadaşlarımızın e, onlara en azından bir moral, ne bileyim yardım olsun e, diye ben bu kanalı açtım arkadaşlar. E, ayrıca e, Discord kanalımız var arkadaşlar. Yeni açtık. Yeni açtım yani. E, Discord kanalımızı açtık. E, Discord kanalımız var yani. Eğer katılmak isterseniz e, aşağıda linkleri bulacaksınız. Ben atacağım. E, yeni açtım. Onu da YouTube kanalı gibi onu da yeni açtım ve e, o da daha yeni yeni e, büyüyecek inşallah. E, hemen şurada maçımız başladı ve galiba oyunda yeni bir etkinlik gelmiş. Ben bayağıdır girmiyordum ama şundan, evet, yeni bir etkinlik gelmiş. Hemen şurada silah, aa, adam aldı. Şöyle silah alırsa kadar fazla bir aksiyon yapmayı denemeyecektim ama <laughs> adamı düz yumrukla bile dövdüğümüz için o şu silahı alabilirsem, heh, aldım. Tamam. Şimdi şuradan adamları hemen sericesine dövelim ve şu oyunu hemen kazanalım kolaycasına. Ee, Zul var arkadaşlar. Bu Zul yani şu ork olan, şu peşimde gezip duran gerçekten çok güçlü biri o. Daha demin vurdum işte. Ee, eğer bize bir tane koyarsa uçabiliriz yani. Ee, aynı zamanda e, sağ kısımda gördüğünüz e, canlar falan var. Ve gördüğünüz gibi turuncudur, kırmızıdır, sarıdır, öyle renkler var. Eğer o renk e, ne kadar kırmızıya yakınsa siz o kadar kolay düşüyorsunuz e, adamlar vurduğunda. Canı yükseltmek, düşürmek için de ne bileyim sağ tıkla e, canı düşük olanları sağ tıkla vuruyorsunuz. Canı böyle serice düşürmek istediğinizde ise e, hemen o bak bize burada <laughs> hemen muhabbete dalmışken e, hemen sol tıkla yükseltebilirsiniz hızlı hızlı, ama düşürebilirsiniz adamların canlarını ve e, kombolayarak sağ tıkla hemen kolayca atabilirsiniz. Şöyle benim attığım gibi şu ikinci atışım oldu ama <laughs> benim yanımdaki adam uyuyor yani. Neyse sıkıntı yok, ben taşıyacağım bunu oyunu. Oo, bizim adam düştü ya. Kötü oldu. Tamam tamam. Oo, <laughs> beni araya aldılar orada bir tık sıkıştık orada ya. Ben şöyle kaçayım şundan. Adam benim pis sapık. Pis sapık, bırak beni. Sallan adamımı. Heh. Ya şu aynı karakteri aldıkları için ayırt etmesi biraz zor açıkçası. Hemen şunu gönderelim. Of, şunu da vursak çok güzel olacaktı.
Heh, silahımızı aldık. Oo, çok güzel vurdu gerçekten adam. Neyse benim daha iki canım var. Bizim adamın bir canı kalmış ya. Adam hiçbir şey şey yapmadan öldü öylesine. Of, çok güzel attım yine. Denk gel. Of, havadan indirmediler ki beni. Arkadaşım salar mısınız? Şu silahı alayım. Heh, aldım. Yani bu silahla tam oynayamıyorum açıkçası. Öbür silah daha güzel. Aha vurdum. Çok güzel, bunu da vurdum. Şu gördüğünüz gibi köpek balığı gibi bir şeyim. Oo, yanlış yere gittim. Ha- havada yüzen köpek balığı. Ya bu oyunu galiba kaybettik gibi, bizim adam bayağı kötü çünkü. Oo, bu adam benden değilmiş. Ya bizim adam da çıktı yani. Hiçbir şey yaramadı zaten. Adamları sadece ben attım. Kötü oynadı cidden. Ama yapacak bir şey yok ya. Şu silahı alabilirsem çok mutlu olacağım da. Uf, yakında yakında. Oy, bir vurdu bir de duvar vurdu bana ya. Yani çok kötü dövüyorlar iki vs bir olduğu için. Ama elimizden geleni yapacağız tabii ki de, salmayacağım. Çok güzel. Biri at, birini attım ve ikimiz bir vs bir kaldık yani burada. Şöyle dikkatli oynarsak bunu da atabileceğimize inanıyorum ben. Yani atamaz, sıkıntı yok ya. Of, çok yakındı. Gel bakalım. Aa, gerçekten çok yakındı ya. Uf, çok güzel attı da. Yani aslında bizim adamın kötülüğü yani. Şimdi skorlara baktığımız zaten dört kişi atmışım yani. Adam bizim sıfır kişi atmış. Sadece düşmüş adam. Yani birini de kendi düşmüş herhalde. Mesela yapacak bir şey yok ya. Her zaman iyi adam gelecek diye bir şey yok. Yani bayağıdır e, girmiyordum zaten bu oyuna dediğim gibi. Hemen tekrar Maku'muzu, e, havada yüzen köpek balığımızı seçelim bakalım. Ya bak havada yüzecektim. Bakın şöyle <laughs> havada gidiyor bildiğin. Su olmasa bile gidiyor ama olsun. Bizde de böyle yani. Biz de havada gideriz. Ya arkadaşlar beni bir salarsınız. Oo, aşağı düştüm. Tamam oyunum. Yine Zul var. Herhalde e, ücretsiz de falan gelmiş ve vuruşu yüz. Yani vuruşu tam olmuyor yani. Biraz sıkıntı. Daha de sona kalan zaten Zul'lu. Böyle siyah renkli zaten korkutucu bayağı. Bayağı korkutucu görünüyorlar. Açıkçası. Adam yani bizim adam A F K mı yine ya? Yine bir gelmedi bana herhalde. Dayağı da yedik zaten biz. Yani yine tek başımayım ben ama ne anladım ben bu işten arkadaş. Ya eğer beni Sim'den diye eklerseniz e, beraber bu oyuna girebiliriz. Yani zaten iyi adam da gelmiyor yani. O yüzden en azından bir tanıdık biri olur ve daha güzel olur diye düşünüyorum ben. Şuna bakın yani ikisini birden vuruyorum. Benim adam sadece üstte geziyor yani.
Bak yine ben ikisini. Burada adam sadece bizim başlamış herhalde. Neyse, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi eğer beni eklerseniz arkadaşlar sevinirim. A-, e, aşağıda tekrardan söyleyeyim. Discord linkimizi koyacağım. E, oraya gelin, ne bileyim E T S iki e, konvoyları yapıyoruz. Orada arkadaşlar edinirsiniz. Tabii yeni kurduk ve büyümemize yardımcı olursanız gerçekten sevinirim. Aynı zamanda kanala abone olup videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu adamları tekrar vurabilsem. Şu an biraz oyuna fokuslanmaya çalışıyorum çünkü yani yine kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Çünkü gelen adam yine kötüydü. Yani iki vs bir attım burada. Şuna mayınımızı koyalım. Uf, direkt bastı bir düş, çok güzel. Çok güzel, adamlar kötü yani zaten. Hani yanıma biraz iyi adam gelmiş olsaydı şu an kazanmıştık da. O geri gelirken o alıyor mu diye atıyor. Beni oynatmayacaklar ya. Evet. Düştüm. Büyük ihtimalle bir tane daha düşeceğim ama şu Zulu atmak istiyorum. En azından bir şeref golümüzü atalım şurada. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Aldım silahı, çok güzel. Şöyle kaçayım. Tamam, biraz zamanla oynayalım o zaman. Madem siz böyle iki vs bir istiyorsunuz, biraz zaman oynayıp. Ya pis sapıklar gidin ha. Şu Zulu atabilirsem çok güzel olacak. İçim rahatlayacak yani. Oo. Yanımdaki adam zaten disconnect oldu. Çok güzel. Onu da attım. Şu an içim rahat yani. Artık kaybetsem de umurumda olmaz. İkisini de birer kez attım. Hatta şu Orion'u da bir kez atabilsem. Yani adamla tek kaldım mı bu maçta bir şey yapamıyorum. Çünkü yani yerin altından veya yerin üstüne böyle surf yapa yapa gittiğimiz için e, adamlar benim nereye geleceğimi veya ne yapacağımı biliyorlar. O yüzden pek fazla bir şey yapamıyorum. Şöyle adamı vurayım. Sen A F K kalamazsın birader. Büyük ihtimalle bu ikisi beraber girmiş ve neyse düştük zaten. Yani yapacak bir şey yok yani, adam yanındaki adama yine baksanız Allah aşkına, adam sıfır adam atmış, ben iki adam atmışım yani. İki defa da kendim düşmüş herhalde. Neyse bu sefer de bir boğamızı alalım. Teros. Hemen başlayalım şöyle oyunumuza. Yani artık bunu kazanmak istiyorum cidden, iyi adam gelirse sevinirim. Bunda da şöyle bir kocaman bir baltası var. Böyle önüne geleni alıyor. Ben bunu aldığımda çok sevinmiştim ilk başımda. Yani ilk başta oynadığımda çok güzel gelmişti. Hala da güzel geliyor. Çünkü çok fazla böyle dokuz vuruşu var. İnşallah yani Vala oynuyor. İnşallah iyi oynuyordur adam. Ve artık bu oyunu kazanırız diye umuyorum.
Ee, dediğim gibi bu henüz kanalımızın ilk videosu olduğu için böyle bir chill bir oyun, öyle sakin bir oyunla oynamak istedim. Yani merhaba demek adına YouTube'a falan kendimi tanıtmak amacıyla. Ee, daha sonra tabii ki de böyle ne bileyim E T S iki yayınları, ne bileyim e, H O I dört, E U dört gibi oyunlar ve daha indirim, tabii şu zamanlar indirim var. Ben de indirimde E T S iki aldım. O yüzden indirimde alabildiğim kadar oyun alabileceğim, şöyle uygun fiyatlı olanları ve tabii ki de, e, sistemimi kaldıracakları oyunları alabileceğim ve elimden geldiğince kadar size iletebileceğim. Çünkü, e, durumu olmayanlar vardı, ne bileyim oynayacak imkanı olmayanlar vardı. Ben de zaten bu kanalı bir, e, o neticede kurdum sayılır yani. Çünkü ne bileyim yani benim de önceden böyle bir imkanım yoktu. Oyunları oynayamıyordum. Sadece videolarla <laughs> izliyordum. Ben de neden yapmayayım dedim. Neden daha fazla kişi böyle bir imkan sağlamayayım dedim. Ve bir YouTube kanalı açtım. Aynı zamanda bir Discord kanalı da açtık. Oyun oynamak isteyenler için orada buluşup oyun oynuyoruz. Ne bileyim E T S'de konvoylar yapıyoruz. Siz de eğer aşağıdan Discord kanalımıza katılırsınız arkadaşlar, bu etkinliklere katılabilirsiniz. Yeni bir kanal zaten. Çok az kişi var şu an. beş altı kişi falan vardı. Ama içerisinde dolu dolu yani müzik botları var, ne bileyim oyun alanları var, konuşma alanları var. Ya, dilediğiniz her oyunu oraya ekleyebilirim, yani konuşma kanalı olarak her oyunu oraya ekleyebilirim. Sadece bana iletmeniz yeterli. Aynı zamanda kanalımda eksik gördüğünüz veya yapmamı istediğiniz şeyler varsa aşağıda yorumlar kısmında bana iletirseniz gerçekten çok sevinirim. Yani çünkü ben de acemiyim yani, zaten bu daha ilk videom ama sadece böyle önceden videolarda gördüğüm kadarıyla falan yaptım. Yani ne bileyim artık böyle herkes önüne gelen başka başka şeyler yapıyordu. Ben de e, oyun videosu ve eğlence yapmak için e, bu kanalı açtım. E, ve daha fazla kişiye e, etkileşim kurmak istiyorum. Çünkü dediğim gibi imkanı olmayan var ve oynayamayan var. Ben bu yüzden e, beni izleyip en azından bir e, gün içinde vakitlerini harcayabilecekleri, sıkıntıları var, sıkıntılarını e, atlatabilecekleri bir kanal olmasını istiyorum. E, ben de bu yüzden bu kanalı açtım. E, dediğim gibi eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve eksiğim varsa veya yapmamı istediğiniz bir şey varsa aşağıda yorumlar kısmında bana belirtmenizi belirtirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki linklerden Discord kanalımıza katılabilirsiniz. Hem yorumlara hem de aşağıda açıklama kısmına koyabilirsem koyacağım arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.